ELAZIĞ'DA KÜTÜPHANE HAFTASI nedeniyle öğrencilere ücretsiz kitap dağıtımı yapılarak kitap okuma etkinliği düzenlendi.
27 Mart 2 Nisan Kütüphane Haftası etkinlikleri çerçevesinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından kitap okuma etkinliği gerçekleştirildi. Özel bir alışveriş merkezinde gerçekleştirilen etkinlik öncesinde öğrencilere çeşitli kitaplar dağıtıldı. Etkinliğe Elazığ Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yiğit ve İl Kültür Turizm Müdürü Ahmet Demirbağ da katıldı. Düzenlenen etkinliklerle öğrencilere kitaplarla yaşamanın önemi anlatıldı.
Günümüzde birçok alanda bilgiye erişim imkanı var. Sosyal medyadan, basın yoluyla veya kulaktan dolma bir şekilde. Ancak bunların çoğu gerçekliği veyahut da doğruluğu kanıtlanmamış bilgiler oluyor. Ancak en doğru bilgiye, en doğru veriye biz kitaplar aracılığıyla ulaşırız. Bu yılki 27 Mart ve 2 Nisan arasında kutladığımız veya etkinliklerle düzenlediğimiz Kütüphaneler Haftası içerisinde de biz bu temayı özellikle işleyerek öğrencilerimize kitapları tanıtmanın, onların kitaplarla birlikte yaşamasının ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalıştık. Bu güzel alışveriş merkezimizde bir etkinlik düzenleyerek aslında şehrimizin en çok ziyaret ettiği, özellikle bugünlerde merkezlerde doğrudan ulaşmayı hedef aldık. Onunla ilgili bu etkinliğimiz bugün öğrencilerimizin de katılımıyla güzel bir şekilde gerçekleşti. Hafta boyunca biz burada olacağız. Öğrencilerimizi, velilerimizi, vatandaşlarımızı, hemşehrilerimizi de buraya bekliyoruz.
İl Kültür ve Turizm Müdürü Ahmet Demirbağ, dijital dünyanın hakim olduğu bir süreçte kitap okumanın önemine dikkat çekti.
Hafta boyunca burada okuma etkinliklerimiz devam edecek. Gençlerimizle, çocuklarımızla, öğretmenlerimizle beraber burada olacağız. Burada okuma etkinlikleri gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda İl Halk Kütüphanemiz, ilçe kütüphanelerimiz, çocuk ve genç kütüphanelerimiz, gezici kütüphanelerimiz aracılığıyla bütün ilimizde, birçok ilçemizde, köylerimizde Kütüphaneler Haftası münasebetiyle çeşitli okuma etkinlikleri gerçekleştireceğiz. Özellikle dijital dünyanın hakim olduğu bu dönemde okumanın ne kadar faydalı olduğunu artık hepimiz ciddi bir şekilde anlamış olduk. Çünkü sanal yaşam, sanal alem, dijital yaşam maalesef son dönemlerde artık kitabın önüne geçmeye başladı. Bizim bunu bir an evvel kırmamız gerekiyor, bir an evvel kitaba dönmemiz gerekiyor. Kitapla yaşamayı alışkanlık haline dönüştürmemiz gerekiyor. Hem çocuklarımıza hem geleceğimiz olan gençlerimize bu minvalde her bireyin mutlaka kitap okuması yönünde tavsiyelerde bulunması, onları yönlendirmesi, kanalize etmesi gerekiyor.